Uysal, Kanal S mikrofonlarına vatandaşın değişim istediğini ve bu noktada hazırlıkların yapıldığını söyledi.
Ramazan ayı içerisindeyiz. İftar programımız vesilesiyle hem dava arkadaşlarımızla, partililerimizle bir araya gelelim, hem Samsun'la hemşehrilerimizle bir araya gelelim. O gün o nedenle buradayız. Elbette bir yanda acılar yaşıyoruz, diğer tarafta rahmet ayı. Beraberinde de Türkiye bir seçime doğru gidiyor. Bu vesileyle de tüm arkadaşlarımızla bir araya gelerek değerlendirme imkanları bulacağız. Bu vesileyle Samsun'dayız. Değişen şartlar var. %50+1 dengesi dolayısıyla siyasi partiler işbirliği zeminleri oluşturuyor. Bizler de Millet İttifakı olarak hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem Büyük Millet Meclisi'nde temsiliyetinde en azami temsiliyeti nasıl üretiriz? Bunun çabası içerisindeyiz. Çeşitli değerlendirmeler, partiler arası görüşmeler var. 9'una kadar bu süreç hayırlısıyla tamamlanır. Kabul edilemez. Yürütme yetkisi elinde bulunan Cumhurbaşkanı olarak eleştiriye tahammülsüzlüğünü zaten Sayın Erdoğan'ın biliyoruz. Bu noktada bir Külhan Bey edasıyla verdiği cevapları, sözleri çok doğru bulmuyoruz ama Recep Tayyip Erdoğan tipolojisi böyle bir tipoloji. Artık onun ne söylediğinin önemi yok. Milletimizin ne söyleyeceğinin önemi var. 14 Mayıs'ta yeniden yeter söz milletindir diyerek Türk milleti söz söyleyecektir. Milletimizin bir değişim talebi var. Bunu görüyoruz. Bize düşen vazife de bunu kolaylaştırmak adına bu süreci zihinlerin bulandırılmasına sebep vermeden iktidarın propagandasını, yalanlarını hem çürütmek hem Türkiye'nin önüne yarınlarına umutla bakabileceği aklı, kadroyu, programı adayıyla beraber Cumhurbaşkanı'nı da koyabilmek. Bütün bu çabamız bu istikamette.